sıfır bir sıfır dokuz iki bin on üç Cumartesi pazara bağlayan gecede saat iki ile beş arası eve hırsız giriyor. Eve hırsız girdiği yer Sistemli ile Maxi Market'in arasında belediyenin koymuş olduğu geri dönüşüm kutusu dediğimiz bu möp kartonları toplamak için konulan kafeslerin üzerine çıkıyor. Komşumuzun balkonuna çıkıyor. Onun evinden de bizim eve geliyor. Ee, bizim evde misafir bulunan e, damadımın bir de kızımın altınlarıyla paraları çalınıyor. Bizden bir, bir miktar bizden para çalınıyor. E, iki telefonla bir, bir bilgisayar çalınıyor. Saat yedi buçukta fark ediyoruz. Yedi buçuk sekiz arası polisleri üç sefer üst üste aradım. Saat ona doğru, dokuz buçuk ona doğru geldiler. Gelen polisler olay yeri inceleme ekibi giriş yerinin sadece giriş yerinin parmak izini aldı. Benim gösterdiğim karıştırılan dolapların bir de cüzdanlarımızın, elbiselerimizin üzerindeki parmak izi incelemeyi almadı. Söylediğim zaman da biz profesyoneliz, nereden alacağımızı biliyoruz diye cevap aldık. Ee, tutanakta hırsız balkondan giriyor, içeriden kapı açılıyor ve çıkarken binanın kapısında bulunan kamerayı da koparıyor, öyle çıkıyor. Ama tutanakta geçen balkondan giriyor, balkondan çıkıyor. Bu kadar kısa. İkinci gün emniyete gittiğim zaman, tutanakları izlediğim zaman okudum tutanaklarda. Öyle, tutanaklarda öyle yazmışlar. Ee, o ayrı bir olay. Kameralar, o bu evdeki inceleme bittikten sonra aşağımızda bulunan Maxi Market, büyük bir alışveriş merkezi. Yan tarafında bulunan Sistemli Market, büyük bir alışveriş merkezi. Onun hemen yanında BİM mağazaları, onun hemen yanında Alpa, karşımızda Fem dershanesi, onun hemen yanında Turuncu giyim mağazası var. Bütün bunlar kamerayla gözetleniyor. Kamerayla takip ediliyor. Ama polislerin sadece altımızdaki Maxi Market'te bir vatandaşın geçişin, geçtiği sırada o sadece ona odaklanıyorlar ve o görüntüyü alıyorlar. Ertesi gün ben Sistemli Market'e gittim. Böyle aklımdan geçti. Gittim dedim ki hocam sizden bu kameraları talep eden oldu mu? Yok dediler. Emniyet sizden istemedi mi? Yok dediler. Akşam bir misafirliğe gidecektim bir arkadaşla beraber. Böyle ayaküstü e, Sistemli Market'in e, müdürüyle görüştüm. Hüseyin Bey'le dedim ki sizden talep etmedik, e, etmediler bu görüntüleri. Biz bakabilir miyiz böyle üç ile beş arası? Böyle beş dakika on dakika böyle ayakta baktık. O hırsızın çıktığı yeri çok güzel gösteren sekiz nolu kamera var. Ben dedim ki Hüseyin Bey şimdi işimiz aceledir, bir misafirliğe gidiyoruz.
Yalnız yarın mesaiden sonra sizin bu e, kamerayı gelip detaylı bir şekilde inceleme imkanımız var mı? Tabii abi baş üstüne dedi ya, biz size üzüldük. Siz yardımcı olabiliyorsak ne mutlu bize dedi. Allah razı olsun dedik, ayrıldık. Ertesi gün mesai saati bitimine geldim. Baktım gerçekten biraz bir değişiklik oldu. Anladım. Kameraya çıktık beraber, baktım abi bu görüntüler yok dedi. Geçiştirdi. Görüntüler bilgisayarda görmedik. Sabah da hırsızlık masasından bir komiserle görüştüm. Dedim ki böyle bir görüntüyü gördüm ben. Böyle bir kamera gördüm. Sistemli markette, fakat o kameranın görüntüleri emniyet talep etmemiş, almamış. Yani biraz sitem ettim. Bizim otuz bir otuz iki bine yakın bir zararımız oldu. Siz e, hafife alıyorsunuz olayları. Yani üç dört gün sonra bu hırsız yakalanırsa çok çok cezaevine girer. Benim bu parayı harcadıktan sonra ben ne yapayım o hırsızın yakalanıp yakalanması? Sadece beni düşman sahibi edersiniz. Ee, ve akşam döndüm baktım o yani polise söyledikten sonra akşam döndüm baktım o görüntüler gitmiş. O görüntüler yok ortada. Ee, ertesi gün ben savcılığa gittim. Baktım ki cumartesi günü ayın birinde olan e, olay ayın beşinde gittim savcılığa. Hem bunu bildireceğim, ek ifade olarak verecektim. Baktım dosya gelmemiş. Dosya daha savcılığa intikal etmemiş. Ee, güven polis, polis merkezine bağlı olduğumuz için dosyam oradadır. Orada bir polisi aradım. Ee, benim dosyam savcılığa gitmediğini söyledim. Senin dosyan savcılığın talimatıyla, sadece senin dosyan değil, bütün dosyalar savcıların talimatıyla bir ay önceden bize göndermeyin diyorlar. Yani en az bir bu dosya bir ay burada kalacak yani araştırmak için. Bir ay sonra ancak gider dosyanız oraya. Ee, ben bütün bunlar yani benim e, kafamı kurcalayan, gerçekten daha önce de başıma bir olay geldi. E, ben e, Gaziantep Mustazaflar Cemiyeti'nde e, denetleme kurulu üyesiyim. Aynı zamanda Mustazaflar Cemiyeti'ne bağlı köy komisyonu üyesiyim. E, köydeki köy hizmetlerinde bulunuyorum. Köydeki e, bizi seven gönüldaşlarımızın ziyaretlerine gidiyoruz bazen. E, bir dernek, başka bir dernek üyemizle, arkadaşla birlikte e, bir köye ziyarette bulunduğumuz bir sırada içeride otururken ben telefonumu arabada unutmuştum. E, dışarı çıkıp baktığımızda e, arabamızın açıldığını, açılan arabanın içinde benim cep telefonumun kartı ve hem sim kartı hem hafıza kartının alınıp telefon yerine bırakıldığını gördüm. E, o anda zaten bilinçli yapılan bir şeydi. Yani bir soygun değildir. Yani soygun olsa e, cep telefonum çalınır. Arabada başka Bulunan başka şeyler çalınır, teypi gibi veya ne bileyim buna benzer gibi. Fakat sadece sim kartıyla hafıza kartının alınması, yani onu zaten başlı başına bir olay o, o olay. Bugün böyle bir olayın olması, komşumuzun kamerasıyla bilgisayarı bulunuyor, alınmıyor. Yatak odasında dolaptan çıkarılıyor, masanın üstüne bırakılıyor, çalınmıyor. Sadece elli milyonla cep telefonu çalıyorlar ondan. Bir de benim evime girme, girmeleri, e, cüzdanımda bulunan Türk parayı alıyorlar, yüz euro var onu almıyorlar. Kredi kartlarıma dokunmuyorlar. E, dört tane telefon masanın üzerinde dururken ikisini alıyorlar, ikisini bırakıyorlar, almıyorlar. Yani bunlar e, sanki hırsızlık e, süsü verilmek istenen olay olarak geliyor bana.